Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bu da atımız Karakız biliyorsunuz. Bilmeyenler için, ilk defa izleyenler için. Bu atımız Karakız, arkasında da tayı var. Şimdi çıkar şeye, kadraja girer büyük ihtimal. Şöyle arkadaşlar, Karakız doğum yaptığından beri şşş, e, yular takılı değildi. Yani ip boynundan bağlıydı. Biraz kafası rahat etsin istedim. Yular sürekli takılı kalınca iz çıkıyor yuları taktığımız yerde. Şu ipi biraz daha toparlayayım. Bugün yularını taktım. İlk defa bineceğim. Ee, tay bir ayı geçti. Bir ay on günlük falan oldu herhalde tahminim. Yani bir ay on günlük olmadıysa bir ay beş altı günlük oldu yani en az. Ee, bir saniye şu kaydı durdurayım. Kara kıza bindikten sonra açacağım arkadaşlar. Şimdi elimde telefon varken hem ipi tutup hem ata binmek olmuyor. Şimdi kara kıza bindik arkadaşlar. Bazı arkadaşlardan şey diye istek gelmişti abi, ata bin video çek falan diye. Sonunda bindik. Ee, bir aydır niye binmiyordum? Hem tayı yeni doğmuştu. Biraz deliydi. Yani at delleniyordu. Tayını koruma içgüdüsüyle saldırganlaşmıştı. Bu arada kamera sallanıyor, kusura bakmayın. Atın üstündeyim. Ee, gerçi yerdeyken de sallıyorum. Ben sabit çekmeyi çok beceremiyorum. Ee, bir, bir aydır o yüzden binemiyordum işte at saldırganlaştığı için. Ee, bu aralarda şey artık baktım şey olacak. At alışacak böyle binmeye binmeye bu hale. Bir iki böyle kişneyince falan böyle bakıyor, korkutuyor beni. Ee, dedim bu alışmadan benim bunu halletmem lazım dedim. Neden arkadaşlar? Çünkü tay da annesinden öğreniyor. Özellikle şey yaparlarmış. Tayı sütten keserken eğer deli bir kısrağın tayıysa, yani böyle huysuz bir atın tayıysa erken ayırırlarmış ki annesinden öğrensin şeyi. Şey öğrenmesin o kötü huyları. Ben bu bilgiyi öğrendikten sonra dedim hemen kara kıza binmeye başlayayım. Tayı görsün. Kara kız akıllı bir at. Bir deliliği yok. Ee, tayı da görsün, öğrensin dedim. Şimdi kamerayı geriye çevireceğim. Arkadan tay da görünsün istiyorum çünkü. Şşş. Şşş. Haydi. Tay kadraja giriyorum. Evet. Hay arkadaş öne geçti ya. <laughs> Kamerayı arkaya çevirdim. Tay öne geçti. Neyse öne alayım ben kamerayı. Arkadaşlar şu an hani kamerayı tutmakta yani kadrajı düzgün tutamıyorum. Çünkü şey e, kamerayı tuttuğum elde aynı zamanda ipi çok uzun. Şu an sağa sola bağladığımız için. Bak ya, buraya mı sürdüm ben seni? Burada ot yemek için buraya girdi. Buradan çıkaracağım. Şöt.
Dön. Şol eşek ya. İyice dellendi. Şşş. Bak ya, gitmiyor. <laughs> Eve yöneliyor. <laughs> Ay, şşş. Kara kız, laf dinle. Şu an bir de elim dolu, şeyi çekemiyorum tek elimle ters tarafa. Kamera dolu, kamera var elimde. Şşş. Bu tarafa gideceksin kızım, mecbur. Hadi. Binmeye binmeye inatçılaşmış biraz. Ye. Yeah. Hadi. Oo, çok çok sekmeye başladı, böyle video çekmem imkansız. Neyse biraz da böyle görüntü alayım. Bayağı çalkalanıyorum şu anda. Haydi. Şu an dört nala gitmiyor. Adımlayarak gidiyor. O da çok sarsıyor. Dört nala gittiği zaman bu kadar sarsmıyor. Ee, daha şey oluyor. Ha, şimdi Tay önüne geçti. Tayı kolluyor yürürken. Geliyor mu gelmiyor mu diye tayını merak ediyor. Biraz çok çalkantılı bir video oldu. Ama arkadaşlar at üstünde böyle oluyor. Maalesef bir GoPro'm yok ya da aksiyon kameram yok. Telefonla çekiyorum. Telefonu tuttuğum elde ip up, upuzun. Biliyorsunuz kara kızı bağlıyoruz. Kafasına göre otluyor. O yüzden ipi uzun. O uzun ipin kalanı da telefonu tuttuğum elde şu anda. Biraz hani elim falan parmağım falan kadraja girdiyse kusura bakmayın. Ee, bir elimle de kara kızı idare ediyorum. Gördünüz, bir de delilik yapıyor haline bakmadan. Buralara bir yere bağlayacağım. Sürü de aşağıda. Annem çıkardı sürüyü. Ben kilise gidip geldim. Birkaç ihtiyacımız vardı. Alışveriş yaptım. Ee, tayı bağlayıp, şey, pardon atı bağlayıp annemin şeyi devralacağım, sürüyü annemden işte. Şşş. Neyse burada ye artık. İlla bir inatçılık yapacaksın illa. Biraz daha ileri gidecektim. Baktım hiç niyeti yok. Burada durdum. Binmeye binmeye unutmuş hayvan. İşte bunlara şey yapmak gerekiyor arkadaşlar. Düzenli olarak yavrusunu çağırıyor. Fazla uzaklaşma diye. Şimdi bunu neye bağlayacağım? Bağlayacak bir şey bulmam lazım. Bu arada şöyle göstereyim. Kulaklığın kablosu ipin arasına dolaşmış. <laughs> Her şey birbirine girdi. Bir ata bineceğiz diye. Kız sen bu anneni niye bu kadar bağırtıyorsun?
Hiç laf dinlemiyor var ya, yaramaz çocuklar gibi. Annesi sürekli çağırıyor. Sürekli. Hiç anneyi takip etme vesaire yok. Şimdi işte kara kıza binmemin sebebi şey arkadaşlar. Biraz da kuru üzüm var. Ee, tay görsün. Öğrensin yavaş yavaş, ufak ufak. Şimdi taya bineceğimizden değil. Taya iki yaşından önce binilmiyor. iki yaşına falan gelince binmeye başlıyoruz. Önce işte böyle kendime alıştıracağım. Daha sonra e, sesten, ufak seslerden ürkmemesi için birkaç egzersiz var. Onları yapmaya başlayacağız. Ondan sonra sağına soluna geçtiğim zaman tekme atmayacak şekilde, yani tekme atmasını engelleyen egzersizler var. İnsana alışmasını sağlayan. Onları yapacağız. Ondan sonra ufak ufak sırtına heybe atacağız. Sırtına bir şey atılması, bir şey bağlanmasına alışsın diye. Ee, ondan sonra o heybeye böyle sağa sola giderken biraz yük koyacağız. İşte bir iki taş atacağız. Çok ağır değil. Yük taşımaya da alışsın diye. Ondan sonra da işte binmeye başlayacağız ufak ufak iki yaşında. Bakalım, eğer bir de şöyle bir risk var. Bu atlarda huysuz yetiştirirseniz bitti. O bir daha düzelme şansı yok. Huysuz kalıyor. Yani düzgün yetişmesi lazım. Ha, bizim burada yetiştirmek için çok fazla şiddete başvuruyorlar. Mesela kara kız bir gözü kör zaten. Büyük ihtimalle vurup kör ettiler. Ee, diyelim huysuzluk ediyorsa elinize bir sopa alın. Hiç yani vurmaya falan gerek yok. O sopayı gördüğü zaman akıllanıyor hemen. Ama çok ürküyor her hareketinizden. Ki ben geldi gele bir, bir fiske bile vurmadım kara kıza bu arada arkadaşlar. Sadece işte dört nala kalkması için mesela ipi şöyle kalçasının üzerine hafif değdirince ee, hani canını yakmadan, hiç canı yanmadan o zaman anlıyor dört nala kalkması, kalkması gerektiğini. Ondan sonra dört nala kalkıyor. Bir gün öyle de bir video çekeriz. Şu kısa bir ip bağlarım. Birkaç gün sonra kara kızın dört nal performansını da çekeriz ama bayağıdır hamladı. Uzun süre koşabileceğini sanmıyorum. Ee, bu arada çok güzel oldu kara kızın kilosu falan. Böyle kafasına göre otluyor. Doğumdan sonra çabuk toparladı. Çok güzel oldu. Sırtında biraz dökemediği tüy var. Onları da ben tımar edeceğim artık. Temizleyeceğim. Ee, kara kızla ilgilenmem gerekiyor. Çünkü ilgilenmezsem bu tay başı boş büyüyecek. Ve hiçbir bir işimize yaramayacak. Bindirmeyecek bizi. Ee, biraz deli olacak. O yüzden bu aralar kara kızla ilişkileri sağlam tutmaya çalışacağız. Günlük belli bir on dakika on beş dakika ayıracağım kara kıza minimum. Gelip öyle bir tımar etme, sevme. İşte çok yakın bir yere götürüyorsan bile üstüne bineceğim falan. Tayına örnek olsun diye. Şşş. Öyle maşallah tayın da gelişimi e, fena gitmiyor. E, sizce nasıl arkadaşlar? Doğum videosunu izleyen arkadaşlar, anlayan arkadaşlar yorum yaparsa sevinirim. Şu an bir ay on günlük falan. Yani bir ay on gün, on günlükten küçük. Bir ay yedi sekiz günlük falandır. Büyük ihtimalle. Net hatırlamıyorum. İlk videoyu yüklediğim tarihe bakmam lazım.
Ee, bu seviyeye göre tayın gelişimi nasıl, boyu nasıl vesaire anlayan arkadaşlar yorum yaparsa, fikirlerini bildirirlerse sevinirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben gidip sürüye devralayım artık. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.